Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün şeftali toplaması yapıyoruz. Hasadındayız. Ee, bahçemizi kabala usulü Kemal abiye sattık. Kemal abi ekibini getirdi ve Bismillah dedi. Bugün siftahını yapıyor.
Aynen.
Malımızın kalitesi on numara. Kemal abi nasıl bakmış mıyız? İyi, iyi olmuş mu?
Maşallah süper. on dört, on altı, on sekizlik var.
Evet.
Üstü yok yani. Hepsi kaliteli mal. İnşallah kaderi de iyi olur.
İnşallah Allah bol kazanç versin.
Ha.
Satlık pazarı versin.
Cümlemize. Cümlemize.
Ee, on dört, on altı, on sekiz dediği kalibre arkadaşlar. Viyoller. Şöyle viyollere doldurmuşlar. Şu şekilde viyollere doldurulmuş.
Buraya getir bak buraya.
Şimdi kaliteli mallarımız bunlar. Bu on altılık arkadaşlar. Bir kasaya on altı tane girdiği zaman on altılık oluyor. Bu şekilde on sekizlik oluyor. on dörtlük mallarımız da var. Mallar buraya gelip dökülüyor. Arkadaşlar da burada
Şu an işimiz yok. Bekliyoruz biraz.
malı seçiyor.
Merhaba.
Bakayım. Dehşet ve bir de benimkiyle çek senin telefonumda.
Toplanan mal buraya geliyor. Burada bir daha seçilip sandıklara dolup viyollere dolduruluyor ve ihracata gidiyor arkadaşlar bu. İhracat değil mi bu?
İhracat.
He. İhracata gidiyor. Şimdi bir de toplama yerine gideyim, orayı da bir göstereyim.
Ha.
Kısa keseceğim bugün videoyu.
Ha. Burayı da isterse bir görüntüsünü şey yap. Yakında.
Malımızın kalitesi on numara sevgili arkadaşlar. Buradan ihracat yapan arkadaşlara da duyurulur. on dört, on altı, on sekiz.
on dört, on altı, on sekiz.
Ya hadi anne.
Bu şimdi birazdan televizyona çıkacak ha.
Hadi ama sen de gel vallahi.
Ha bu geliyor.
Kemal abi sen de şeftalinin başına geçsene ya.
Abi sen gel bir de bizi çeksin televizyonda akşam hangi kanalda?
Ya ben şeftalinin başındayım.
Meşhur olacağız ha.
Meşhur olacaksın ya. <laughs> Ablalar bizim şeftaliyi on numara diziyor maşallah.
Aynen maşallah. on dört, on altı, on sekiz.
on dört, on altı, on sekizlik kaliteli mal arkadaşlar.
Mal kalite.
on dört en iyi kalitedir.
Şöyle de yapalım elimizde malımızı.
He. <laughs> Tamam, şimdi bir de toplama yerine gideyim ben. Şeftali bir seferde toplaması bitmeyen bir şey sevgili arkadaşlar. iki veya üç defa da alınıyor. Önce bir yetişen mallar alınıyor. Üzerindeki iri yetişen mallar alındıktan sonra ağacın üzeri boşalıyor ve bunlar da üç beş gün içinde tekrar büyüyüp toplama kıvamına geliyor.
Acele edin, mallar güzel olsun. Hadi seri olun biraz.
İrem de aynı yaştadır. İrem de aynı yaştadır.
Evet.
Kolay gelsin ablalar.
Abi bizi çekme.
Hadi biraz dolu sesi gelsin. Dolusu olan yok mu?
Şeftali toplaması böyle oluyor arkadaşlar.
Temiz ha, temiz. Akşama haberlerde dinleyin, televizyona giriyorsunuz ha.
Toplamamız bu şekilde. Burada arkadaşlar önden eteklerdekini topluyorlar. Arka tarafta da bir de merdivenden merdivenciler var. Bu yukarıdaki ulaşılmayan şeftalileri merdivenciler gelip topluyor. Tekrar hasat yerine gidip videoyu yavaş yavaş bitireyim arkadaşlar. Kemal abi bir de böyle gel diyor.
İri ve kırmızı, iri ve kırmızı.
Evet, mallarımız böyle kaliteli.
Maşallah.
Maşallah. on dört on ikilik.
on ikilik de çıkıyor mu?
Evet, on ikilik de çıkıyor.
Allah bahtını açık etsin.
Amin.
Abi.
Kader neredesin Kader? Buradayım canım.
Çekimi akşam televizyonda kendini seyredersin.
Yok ha, bizi atmayın ha televizyona.
Şimdi tekrardan bir hasat yerine gidelim. Şeftaliler kovaya, kovalar da böyle süngerli küfelere, küfeyi de arkadaş götürüyor. Yardım edeyim dur.
Eyvallah sana.
üç dört gün sonra da biberimizi toplamaya başlayacağız. üç gün önce ilaç attık. Bugün yarın girilebilir de daha mal yetişmemiş. İlaç şeyi kalıntısı bitti.
Buraya girin. Ya abi hele dur bizi bir arkadaşları çek ya. Bak ben çavuşum ha.
Hepsinin ellerine sağlık.
Ünlü olacağınıza oğlumu da
Bak ünlü olursunuz ha, meşhur olursunuz ha.
He. Hepsinin ellerine sağlık.
Hadi. Ela. Baba yüzüne saklıyor ha, nasıl saklıyor la? <laughs>
Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Tarsus'tan hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı satışlar.